Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi için kayıt yenileme işlemleri devam ediyor. Kayıt yenileme ücretinizi A T M'den nasıl yatıracaksınız? Hangi adımları izleyerek yatıracaksınız? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Veya Atatürk Üniversitesi'nde yeni kayıt yaptıysanız ücretinizi nasıl yatıracaksınız? A T M'lerden yatırabilirsiniz. Burada gördüğünüz bankaların A T M'lerinden yatırabilirsiniz. Veya isterseniz O B S sistemi üzerinden yatırabilirsiniz. A T M'ye gittiğinizde ücretlerinizi nasıl yatıracaksınız? Hangi adımları izleyerek yatıracaksınız? Videomuzda bunu göstereceğiz. Arkadaşlar A T M'ye geldiğinizde kartsız işlemlere veya giriş butonuna basıyorsunuz. Bu ekranda arkadaşlar ödeme işlemlerini seçiyorsunuz. Burada eğitim ödemelerini seçiyorsunuz. Burada üniversite ödemelerini seçiyorsunuz. Burada anlaşmalı üniversiteleri seçiyorsunuz. Yurt içi üniversitelerini seçiyorsunuz. Burada arkadaşlar il plaka kodunu gireceksiniz. Hangi üniversite için ücret yatıracaksanız üniversitenizin olduğu ilin plaka kodunu gireceksiniz. Mesela Atatürk Üniversitesi için ücret yatırıyorsanız il plaka kodu olarak yirmi beş yazacaksınız. Anadolu Üniversitesi için ücret yatırıyorsanız yirmi altı yazacaksınız. İl plaka kodunu girdikten sonra giriş butonuna basıyorsunuz. Anadolu Üniversitesi'ne ücret yatıracaksanız yirmi altı yazıyorsunuz il plaka kodu olarak Anadolu Üniversitesi çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi Atatürk Üniversitesi'ne yatıracaksanız yirmi beş yazıyorsunuz. Atatürk Üniversitesi burada Anadolu Üniversitesi yerinde çıkacak. Bu ekranda arkadaşlar açık öğretimi seçiyorsunuz. Daha sonra da arkadaşlar bu alana T C numaranızı veya okul numaranızı yazıyorsunuz. Öğrenci numaranızı yazıyorsunuz. T C numaranızı veya okul numaranızı yazdıktan sonra giriş butonuna basarak yatırmak istediğiniz ücreti yatırıyorsunuz. Ücretinizi de yatırdıktan sonra arkadaşlar işleminiz tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar ücretlerinizi videomuzda anlattığımız adımları takip ederek A T M'lerden yatırabilirsiniz. Veya isterseniz hiç A T M'ye vesaire gitmeden O B S sistemi üzerinden de yatırabilirsiniz. O B S sistemine giriş yaptıktan sonra harç ödemeleri kısmından ödemenizi kredi kartınızla veya banka kartlarınızla yapabilirsiniz.